Hepinize merhaba dostlar, ben rayzvsp. Bugün dostlar yeni bir kom kosmet kos konseptle birlikteyiz. Bakın başlayacağım. İzlenirse devam edelim. İzlemezse izlenirse devam edelim bu kanala. İzlenmezse yan kanala The Fuat yan kanala at devam edeceğim. Biraz orada devam edeceğim. Çünkü sevilen bir mobil oyun. Hı. Sevilen bir mobil oyun. Kanalda sevilirse, yanlışlıkla otomatik eşleşmede girmişim de olsun. Sevilirse devam ederim, sevilmezse yan kanalda devam ederim. Şuraya atlayayım ya, çok bilmiyorum şu anda çünkü eskiyim bir de. Sizin desteğinize bağlı devam edip devam etmemem. Devam etmemi istiyorsanız yorumlarda belirtin. Videonun izlenmesine göre de devam edelim. Şu an ses geldim az önce ise oyuncu sesi geldiyse özür dilerim. Devam ederim belki. Video çok izlenirse. İzlenmezse de The Fuat YouTube kanalının devamı, devamını çekerim. Videolarını çekerim. Daha yeni yüklediğim için daha hiçbir şey yüklenmedi. Direkt oyuna girdim. Burada ha şu arkamda kalmış galiba. Bu ne lan? Önemli bir şey galiba, bilmiyorum. Arkada kalmış. O ağaç lan o. Ona bakarız, bekle. Loot yapayım şurada da bir.
Bu ağaç ne işe yarıyor bilmiyorum, ona gidelim şimdi, silah var ya. Oh, çok uzakta galiba. Şurayı lootlayıp bir alana gideyim. Bu ne? Güzel Loot getirmişler. Hı, kanat. Uç in. Buggy inelim ya. Devam edelim. Alana gidelim. Gidelim. Alanın içinde de fight döner herhalde. Hadi. otuz sekiz geçiyor ki. Saat üçte video çekmem lazım bir tane daha. Fortnite dolabım videosu çekeceğim o zaman da. Dolabım değil pardon. Mağaza yenilenecek. Fortnite'da onu çekeceğim. Hızlı yenilendiğini izlemek istiyorsanız da her gece üçte video yayınlanıyor. Fortnite'a girmeden neler geldiğini görebilirsiniz. O da Yeşil Maske kanalında. O da var. YouTube'da YouTube rayzvsp kanalından, yani bu kanal, bu videoyu izlediğiniz kanalın ana sayfasında kanallarım diye bir bölüm var. Orada var kanallarımda. Bu hatta da rayzvsp'de.
Bak o iyi oldu. Şarjör tamam, devam. Yardımla adam işaretlemen lazım. İnşallah şu an dağdadır adam. Bu ne lan? Bu ne? <laughs> Ne değişik bir şey bu. Yeni gelmiş. Şırınga nerede? Almış. Bu ne işe yarar şimdi, deneyelim bunu. Canım mı doluyor benim?
Değişik bir şey. Atabiliyor mu? Yok. Evet, atabiliyorum. Öbür gün de deneyelim ya. Bu ne? Oho, bu daha iyi lan. Kanattan daha çok iyi gibi. Bu da yeni gelmiş galiba. Oo, Tokileri de... Aa, kanat daha iyi ya. Tokileri bir düzel, düzel bir Tokiler değişmiş.
Sesim inşallah iyi geliyordur şu an. Oha bu ne lan? İn, in, in. Başka nerede bir tane daha vardı? Bir tane vardı. Tamam. Çaldı. Çaldı.
Yok mu kimse ya?
Oh, bu da iyiymiş animasyon falan. Biraz sessiz bir video oldu. Özür dilerim biraz. Ama like, abone ol, abone olmayı unutmayın. Yorumlarda da fikirlerinizi belirtin. Oynamamı istediğiniz oyunlar varsa onları da yazın. Yaparım. Kimse yok.
O neydi? Attı galiba. Heh. Anam kim ya? Haydi ki. Bir videomuzun daha sonuna geldik dostlar. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ka- rayzvsp, yani bu videoyu izlediğiniz kanala girip ana sayfasında da biraz aşağıya indirirseniz kanallarımda bir bölüm var. Orada Yeşil Maske diye bir kanal var. O Fortnite içeriği paylaşacağım orada daha çok. The Fuat var. Orada P U B G Mobile. Rise var. Onda şu anlık bir içerik planım yok. Bir rayzvsp var. Onda da genel içerik paylaşacağım. Bu şimdi rayzvsp kanalına gider. Beğenilirse orada devam ederim. Beğenilmezse The Fuat kanalına da devam ederim yani. Bu videoyu beğenin. Beğenirseniz mutlu olurum. Bir abone olursanız mutlu olurum. Bir de yorumlarda oyuna hangi oyunlar oynamayı istiyorsanız o oyunlar hakkında bir o hangi oyunlar oynamamı istiyorsanız o oyunların isimlerini yazarsanız şu oyun oyna falan diye videosunu çek diye yapmak isterim. Oyunlar oynayıp size tanıtmak isterim. Tanıtmayı düşündüğümde çok oyun var. Bay bay, kendinize iyi bakın. otuz dakika oldu video. Görüşürüz. Herkese bay bay.